Aşk diksiyon bile düzeltirir yani.
Doğru söylüyor. <laughs>
Oğlum o kadar da düzelme şimdi.
Şaka yapıyorum oğlum ya, baktık diye.
Yok bak şimdi güzel kardeşim, ben ben laf dur ben üş, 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 inanırım.
Kanka bak şöyle ya şimdi bak.
Ben ortaya laf attım. Bu gördüğün şerefsiz söyledi bu lafı. Niye bana trip atıyor?
Görüyorsun değil mi bak, erkek, erkek manipülasyonu kanka.
Aynen.
Gönlüm hala canda biliyorsun.
Ya.
İşte bu da T C kızı kanka. <laughs>
Sevmeyen erkek bunları söyler.
Sevmeyen erkek bunları söyler.
Selam millet, Three Talk kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Palabıyık. Bugün yanımda kadim dostlarım Can Kemer ve Alihan Akdağ var. Bugün sevmeyen erkek neleri söyler? Bunları konuşuyoruz. Beyler, evet, sevmeyen bir beyefendi neler söyler? Nasıl kandırır? Buyurunuz efendim.
Sürekli yalan söyler kardeşim yani. Net yalan söyler.
Net.
Söylediği yalanlar da bellidir yani.
Hı.
Seni sonra ararım.
<laughs>
<laughs> Doğru muyum kanka yani? Sevmeyen erkek bunları yapar.
Öyle.
Niye işi yok mu? Belki müsait değil.
Evet. Kanka sonra arıyor yani. Bak bir insan seven erkek hemen açar. Der ki müsait değilim.
Bence de kanka.
Ben sana döneceğim der.
Hı.
Meşgul atmaz yani. beş dakika ben sonra sana döneceğim. Elimde iş var der. Kapatır yani.
Evet.
Kanka
Bence de öyle.
Yani kanka bak ben seni bugüne kadar hiç meşgul attım.
kişiden kişiye değişir. Şimdi bir şey diyemem.
Seni attım mı? Atmadım. Çünkü sizleri seviyorum.
Ben, ben seni attım.
Attım mısın oğlum?
<laughs> Ben seni atarım ya.
Sen beni sevmiyorsun.
<laughs> Ben seni atarım kanka.
<laughs> Yavşaksın çünkü sen.
Sevmeyen erkek yalanlar. Vaktim yok. <laughs>
<laughs> Ya, senle uğraşacak vaktim yok şu anda.
Çok meşgulüm. Çok meşgulüm. Yoksa sana gereken sevgiyi ayırırım zaten. Ben de öyle düşünüyorum, evet.
Bence sevmeyen erkek tartışmaları hafife alır kanka. Ve der ki ben zaten seninle beraberim.
Yani kısa keser kanka.
Hı.
Beraber olduğuma göre ben seni seviyorumdur der. Bu tarz laflarla bence kanka kaçar aradan.
Bahane üretir diyorsun yani.
Aynen kanka.
Tabii ki de. Yani ne alakası var şimdi? Bu konuya nereden geldik?
Aynen.
Oğlum ben bunu sürekli kullanıyorum ama şimdi yani. <laughs> Bu bir örnek
Sende bir sıkıntı var
Sende
olmamalı
birader.
bir sıkıntı var. Yani
yani şimdi.
Oğlum sen yalnızsın tabii kullanacaksın.
o zaman sende bir sıkıntı var.
Sevgilin olsa öyle olmaz.
Ya tabii anlatırsın dersin ki şundan bundan demeye başlarsın.
Hı.
Gel lan.
Yemez.
Gel lan kullanacağım. Hadi lan.
Yemez.
Gel.
Oğlum bana mı kullanacak? Git istediğin tribe bana ne amına koyayım?
<laughs> Allah Allah.
Ben izleyicilere söylüyorum. Abi bir de sevmeyen erkek seni seviyorum lafından kaçar kanka. Çünkü kendisinin onun hissetmediğini biliyor ya kanka.
Net kaçar.
Seni seviyorum harcı sana değer veriyorum. Sen benim için önemli bir insan. Bokum önemli bir insan. Sevmiyor kanka seni yani.
Kanka bazen de tam tersi oluyor. Çok kolay söylüyor.
Kanka o zaten çok başka.
Çok kolay. Yani seni
Evet o da çok sıkıntı.
Yani sen seviyorsun işte.
seviyorum. Ya seni seni seviyorum zaten falan.
Geçiştirmek için söyleniyor kanka. Yani seni seviyorum işte yani.
Sevmesen beraber olmam. Bak bu cümleler kanka çok narsist cümleler ya.
O bu net. Net.
Çok sallamasyon kelimeler bunlar kanka.
Bir de kanka şey işte ben senin için şunları yaptım, ben senin için bunları yapıyorum gibisinler.
He.
Bunlar da yani sıkıntılı kanka yani.
O zaman köşeye sıkışmış zaten kanka. Oradan
Yani işte orada
Evet.
çıkmaya çalışıyor.
çıkmaya çalışıyor, kaçmaya çalışıyor.
Aynen öyle.
Yani bu sevmeyen erkek taktiğidir yani. Kaçmak için bahaneler üretiyor. İşte süslüyor etrafını ki Çaktırılmasın.
Evet.
Yani o anda aklını bulandırayım. Kaçayım yapıyor yani.
Değil mi? Hemen aradan sıyrılacak.
E tabii ki de yani.
Ya aslında kanka bir kadın sevilmediğini anlar. Burada mevzu ne biliyor musun? Sevilmediğini görüyor. Sadece bunu görmek istemediği için o şekilde davranıyor.
Kendine yediremiyor kanka.
Yani yediremiyor kanka. Değiştirebileceğine inanıyor yani. Sorun aslında oradan kaynaklı. Ama sevmeyen adam çok bellidir kanka ya.
Evet.
Seven erkek çok farklı bakar, çok farklı yaklaşır.
Kanka sevmeyen değil mi?
Yani hiç tanımazsın. Hani bazen deriz ya, oğlum sen ne olmuş, sen davarın tekiydin dersin yani.
Aynen.
O çok ince bir çizgi. Çok özel hissetmiyorsan bir ilişkide o adamda bir sıkıntı var kanka. Bence böyle.
Ya hissettirmesi çok önemli kanka. Mesela o belli bir zaman dilimi var yani böyle bir tanışma zaman dilimi. Hani ilk başta görebilirsin, hoşuna gidebilir. Ama o his ne olabilir bilemezsin.
Evet.
Ama zaman geçtikten sonra o hisse bir artık isim koymaya başlarsın. Ha, bunun adına sevgi dersin. O zaman diliminde bu sevgiyi sana hissettiriyorsa okey. Ama hissettirmeyip aksine başka şeylerle kaçmaya çalışıyorsa, süreci uzatıyorsa o zaman sevmiyordur.
Ya bugün agalarla to- şeyimiz var ya bir toplanmamız lazım sözüm var diyerek kaçması yani. Şimdi kıramam onları demesi gibi yani basit cümleler.
Yani kanka
Sen böyle şeyler demiyorsun biliyorum kankacığım.
E, Ben demiyorum kanka
şimdi bunu ne zaman
Biliyorum biliyorum
ben demem.
söylüyor?
kardeşim sağ ol yani.
Bunu ne zaman söylüyor? Planı biriyle yapıp mı yapıyor?
Mesela bir plan yaptı. Kız arkadaşı da o gün içerisinde planı var.
Hı.
Ama dahil olmak istemiyor. Çünkü kaçacak yani. Der ki o anda ben agalarla işte okey oynamaya gidiyorum.
Boş abi.
Yani bu sevmeyen erkek tabii tabii ki.
Ya tabii başka bir bahaneyle kaçarsa doğru söylüyorsun evet.
İşte bugün işim var. Çok yoğundum. Çok yoruldum. Yani herkes yoruluyor kanka yani. İlla ki sevdiğine beş dakika bile vakit ayırabilir yani.
Hı.
Seven erkek yani seven insan beş dakika da olsa vakit ayırabilir yani.
Ayırır kanka. Her şeyi yapar yani.
Yani net ayırır.
Olmayan yani aslında vakit ayırmak değil, vakiti yaratmak lazım kanka yani.
Tabii.
Onun için bir alan ayırıyorsun
Tabii ki de.
E, tabii ayırman lazım ama o ayırdığın alan ne kadar sağlıklı o da var şimdi.
kanka yani.
Tamam şimdi şöyle bir durum var. Sen ona alan ayırmaya çalışıyorsun ama karşındaki insan o alana layık diye belki sağlıklı değil. Bak hani tamam bazı ne, neydi konumuz mesela seven sevmeyen erkek değil mi? Sevmeyen erkek nasıl belli olur? Hani bu ilişkide şöyle bir durum da var. Hani şuna da parantez açalım. Karşıdaki seviyor gibi de yapabilir ama belki sevgiyi bilmiyor.
Sevmiyor olur.
Belki onu sevgi olarak görüyor.
Kanka bence o kadar detaylı konuşmayalım. Çünkü yani seviyor mu sevmiyor mu bunu bilmiyoruz yani. Genel olarak bir adam sevmenin ne yaptığını konuşalım.
Hı,
Bu ayrı videonun konusu olsun. Çünkü bu sefer kanka sevmediğin bir insanla doğru mu davranıyor, yanlış mı davranıyor, götlük mü yapıyor onu anlamaya çalışıyorsun.
Tabii ki de.
Ama bak genelde mesela evlilikte kanka bizim ülkede bu yaşanıyor.
tamam doğru. Hı hı.
Ee, işte hani eski evlilikleri biliyorsunuz kanka yani hani evleniyorlar işte sevgi değil de saygı çerçevesinde hani çocuklar var diye devam ediyorlar.
Hı
Onlar da mesela aldatma falan olduğunda kanka hep aynı şeyler söyleniyor. Ben bugün mesela bir yorum okudum kanka, sana da söyledim.
hı.
Ben eve geliyorsam demek ki seviyorumdur. Baba böyle bir şey mi var yani?
Yok baba bu, bu, bu sevmek değil yani.
Ya evlilik falan böyle bir şey değil kanka.
Bu sevgi falan değil.
Sevgi böyle bir şey değil yani abi.
Ya değil tabii ki.
Eve biraz heyecanlı gitmen lazım. Sevgilinin yanına biraz heyecanlı gitmen lazım. Yani seven adam kanka yoldan bir tane çiçek koparır da götürür yani.
Bunların hiçbiri yoksa kadın zaten sevilmediğini anlayabilecek en, en kolay o anlar kanka. Belki ben anlamam, o anlar yani.
E tabii kanka. Daha hisseller. Daha hisseller evet.
Kesinlikle kanka yani. Düzeltmek değil de kanka. Tamam bu sevmiyor. Postalı abi bir sürü adam var ya. Boşa abi ya. Gerek yok boşa abi.
Değil mi? Gerek yok.
Ya her videoda bunu demek boşa kanka yani.
Gerek yok. Kanka daha fazla değer görebileceği birisi var sonuç olarak.
Değerli hissetmiyorsan git abi.
Yani orada birisi var. Birisi sana çok değer verebilecek, gerçekten seni hani çok güzel hissettirebilecek. Hani bir herhangi bir şey yapmasa bile ufacık bir hareketinden mutlu olabileceğin bir insan var belki.
Evet.
Neden onun olmayasın? Neden bir şeyleri isteyip durasın? Yani illa şimdi mesela seven erkek bu şekilde hareketlerle kendini belli edebilir ama şöyle bir durum var. Gerçekten eğer karşıdaki seviyorsa herhangi bir şeye de ihtiyacı yoktur.
Tabii.
Herhangi bir hareketle karşıdaki zaten mutlu olmaya başlar.
E tabii kanka yani.
O
Almayı, sevgiyi görmeyi de istemek lazım kanka yani.
e tabii. Yani mesela bence hani bir erkeğin sevip sevmediğini buradan da anlayabiliriz yani.
E tabii anlarsın kanka.
Tabii ki.
Ufacık bir hareket, ufacık bir söz ya deyip eriyip gidiyorsan tamam zaten hani belli.
Öyle. Ya ama kanka bazı insanlar hani farkında olmuyor bunun. Aslında bunları konuşmamın sebebi bu. Yani onun bu normali oluyor ya kanka. Daha iyisini görmemiş yani.
Evet.
Görmediği için de bu böyle oluyor zannediyor.
Tabii.
Sevgiye o kadar aç kanka yani.
Kanka o zamana kadar görmüş olduğu şey bu.
Öyle kanka.
Üstünü görmemiş, farklısını yaşamamış. Belki az deneyim elde etmiş, az bir sevgilisi var, ilişki deneyimi yok. Nasıl yöneteceğini bilmiyor. E bulduğu malzeme bu, Allah bereket versin diye. İki
Şey diyor kanka, erkek. Kadın erkeği sever. Sana izlettim mi videoyu?
erkek, erkek aynen. Erkek işte.
Kız diyor ki kanka ya ben kadını ben erkek seveceğim, başka ne seveceğim diyor yani.
Aynen öyle. Erkek seveceğim yani.
Hani iki boy uzun olsun, iki işte güldürsün. Hani sonrası onun için pek de hani problem değil yani onun için kanka.
Biraz da gideri olsun. Tamam.
Ama bizim gibi daha farklı düşünenler için kanka gerçek aşk bulmak, gerçek değeri bulmak çok zor oluyor yani.
Tabii çok zor, çok sıkıntılı bir durum. E, onun haricinde zaten insanı uğraştırıyor. E şimdi bir, bir sepetin var içinde bir ton çürük çarık şey var. Yani doğrusunu bulana kadar e, tabii ki bu sevgi olarak sevgi zannettiğin şeylere katlanıyorsun.
E tabii kanka bilmiyorsun ki aileden başlayan başlıyor. Sen mesela seni sevmeyen bir insanla ne kadar katlanabilirsin kanka yani.
Yok kanka katlanamazsın ya. Kimse katlanamaz yani. Ya hadi diye- diyelim bir ay katlanırsın, iki ay katlanırsın.
Evet.
Dersin ki belki bir umuttur düzelir.
Üç ay.
<laughs> Belki bir umuttur kadınların düşüncesi gibi.
<laughs>
Belki düzelir dersin ama bir yerden sonra artık sen de patlarsın.
Evet.
Çok.
İşte.
Ve bunu başka yerlerde aramaya başlar, başlarsın. Yani başka kapılarda görmeye başladığın anda, o ilgiyi almaya başladığın anda yani artık ayrı yani.
E zaten e, senin yolun farklı bir yol.
İşte orada hataya düşülüyor kanka ya.
Tabii.
Yani sevilmiyorsa sevdirmeye çalışmamalı insan kanka.
Hı hı.
Ee, kanala abone olmuyorsa abone oldurmaya çalışmalı kanka.
Beğenmiyorsa zaten sevmiyordur.
Yorum da yapın lütfen.
Yani şu ana kadar izlediğiniz arkadaşlar aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolar için de Alihan'ın en sevdiği çana tıklayabilirsiniz. Orada direkt telefonunuzdan, bilgisayarınızdan üstten bildirim geliyor. Tıklıyorsunuz ve bu Erkoları dinliyorsunuz.
Evet.
Peki Alihan, sen mesela birçok hareket vardır sevildiğini hissettiren ama mesela şunu yapsa sanki beni sevmiyormuş gibi gelir dediğin bir şey var mı kanka? Mesela kanka bana böyle şey yapması.
Mesela böyle biraz daha ilgiye ihtiyacım var.
Kanka yok.
Ya aman üf demesi mesela. O tarz bir şey soruyorum kanka.
Şimdi ben o hissi nasıl oluyorum? İsminle hitap edildiği zaman kanka.
Hmm, bir sorun var değil mi
Hoşuma net
Alihan.
kanka?
net.
<laughs>
Bak ben bu konuyla ilgili yani saygıyla ilgili çok şeyim yani kırmızı çizgim diyebilirim yani hemen hemen yakın bir şey. Yani o saygı olması lazım ya. Ben de yani bana ismimle hitap edildiği zaman ben tilt oluyorum yani. O anda bitiyor benim için yani.
Evet. Yani daha güzel şeyler var. İsmini söylemek zorunda değilsin. Herkes ismini söylüyor zaten diyor
Kanka bununla
Yani
kanka.
alakalı videolar çekiliyor ya.
herkes tabii yani.
Kanka öyle.
Videoları var ya bunların. Geliyor işte.
Yani bir kişi bana söylüyor yani işte sevgilim işte aşkım bebeğim ben bir kişiden bekliyorum on kişiden <laughs> beklemiyorum bunu.
O da bir zahmet
bir, iki, üç.
Yani
söylesin aga yani.
bir, iki, üç.
Alihan kelimesini herkesten duyuyorum. İsmini herkesten duyuyorum. Bu da ilişkiyi normalleştirmiş oluyor benim için artık.
Evet öyle.
Doğru söylüyorsun. Evet. Daha özel bir şeyler bekliyor insan. Bir de hani şöyle olan insanlar da var.
Tabii.
Mesela yalandan iltifat.
Hmm.
O çok kötü ya.
Ağzına yapışmış artık.
Ya o yapışmış. Onlar çok kötü.
Yapışmış artık yani.
Çok güzelsin hayatım. Ya abi hangi kadın güzel olduğunu duymak ister? Abi güzelliğini hissettireceksin ya. Şov yapacaksın yani abi.
Ama duymak isteyenler de var kanka.
Ya kanka nereye kadar standart cümlelerle gideceksin abi?
Ya şimdi bak güzelsin.
Biraz süsle ya.
Bak bugün güzel olmuşsun demek var. Bir de bugün saçın çok ayrı bir güzel görünüyor demek var.
Abi tabii yani
<laughs> O ayrı kelimesi
Şimdi yani
spesifik bir şey var.
var ya. Of.
bak bu yani bu kelimeler bile ne zaten. Bak <laughs> işte
Düştü kanka. Kadınlar eridi şu an.
Ayrı deyince var ya Allah'ım ekran başındakiler bile yere yakıldı.
<laughs>
yani gözün çok iyi olmuş veyahut üstündeki kıyafet seni daha çok açmış demek bu insanı daha çok iltifata getiriyor. Yani daha iyi oluyor.
Öyle kanka fark edeceksin yani. Fark edeceksin.
Yani fark etmesi lazım.
Daha önem gösterdiği, daha özendiği noktalara bu şekilde iltifatlar yapmak lazım.
Tabii canım. Evet. Tabii. Yani normal iltifat dedin işte güzel olmuşsun der geçersin yani. Bu umursamayan erkektir yani.
Hı.
Evet.
Geçiştiren erkektir. Ama işte kıyafetin sana çok iyi olmuş, saatin çok iyi olmuş, küpelerin mükemmel olmuş. Yani bu iltifattır yani gerçekten.
Evet.
Sevmesini bilen insan yapar yani.
Evet kanka.
Kanka ben o konuda şunu düşünüyorum. Bak bu genel geçer bir iltifat. Neden diye soracaksın. Kıyafetin çok güzel olmuş. Mesela o kişi kıyafetle çok ilgilenmiyordur. Moda falan filan çok takip eden insanlar var mesela yakıştırmaya çalışıyor tamam mı? Mesela onun gibi bir insana bu iltifat ettiğin zaman onun için paha biçilemez. Ama buna normal standartlara dikkat eden bir insan için çok güzel olmuşsun kelimesi o kadar işe yaramaz.
Ama şunu söyleyeyim.
Bence yarar kanka. Neden biliyor musun?
O kadar yaramaz.
Sevgilini
Fark etmek çok başka kanka. Yani iyi giyindiğinde hazırlandığında değil. Güzel olduğunu ya zaten o güzel olduğunu o anda farkında. Hani orada güzel olmuşsun kızlar geçersin ama doğal halindeki o güzelliğini fark edip iltifat başka bir şey. O çok farklı bir his kanka.
İşte ben orada şunu düşünüyorum. Mesela kıyafetine o kadar özen göstermiyordur ama küpesine çok özen gösteriyordur.
İşte onu diyor işte spesifik bir şey
kanka bak bunun
Kolyesine çok özen gösteriyordur.
söyleyeceğim diyor.
bunun sebebi de şudur. Zaten bir insanı seviyorsan bunları zaten detayını anlarsın.
Evet.
Yani o küpe detayını, yani küpeyi beğeneceğini anlarsın ve ona göre iltifatını edersin.
İşte ben ben bunu düşünüyorum yani. Hı. Tabii kıyafete değil de bu küpelerin çok güzel yakışmış
Öyle tabii.
İşte yani tanıman lazım.
kıyafetin.
Bunu seven insan zaten bunu tanır.
Mesela
Ya
işte
Sevmeyen insan tanımaz zaten.
sevmeyen adam kanka.
Tanımak dahil istemez.
Uy.
İşte bu ayrımı yapabilmek için bak ben bunu söyledim.
Evet.
Mesela senin o an için bahsettiklerin bana böyle hissettirdi. Ama ben mesela hani daha özel olmasını istesem dışarıdan bir gözle buna dikkat ederdim. Ya benim verebileceğim tavsiye bu. Güzel olmuşsun tamam ama nereye daha çok özen gösteriyor?
Ya,
Ne güzel olmuş kanka. Onu
ya mesela saçını
Ha,
söyle yani.
çok seviyordur. Dersin ki saçına iltifat edersin.
ha mesela gözleri olabilir, herhangi bir şey olabilir yani hiç fark etmez ama onun için o an o an değil de daha çok duyduğunda daha çok hoşuna giden bir şey vardır mutlaka.
Saçın mükemmel görünüyor. Tabii. Tabii ki de kanka. Ya o zaten zaten çözersin onu zaten.
Ya bunu da deneme yanılma yöntemiyle zamanla çözersin. Aynen.
Kanka her gün farklı bir şey giyiyorlar zaten yani. Bol şansın bol yani. Gir istediğin yerden gir yani.
Değil mi? Yok fermuarı çok güzel olmuş falan.
<laughs> Kanka nazik olmak lazım. Yani sevmediğini belli adam da kanka şey der bu arada hani eski kocam öyle. Hani kime süslendin bu kadar? Hani o ona baktığı zaman kendine baktığını gördüğünde öfkeleniyorlar kanka. Bu geldi benim narsist e, arkadaşlarımın narsist kocaları böyle yapıyor kanka. Yani kanka diyor hazırlandım diyor yani giyindim. Güzel bir gün geçirmek istedim ya da eve geldim. Mesela yemek hazırladım, şık giyindim.
Hı.
Kendini daha güzel hissetmek, daha özel hissetmek için.
He kanka hem de böyle ona böyle daha iyi görünmek de istiyor. Aslında kadın önce kendine yapar da bunu hani. Güzel bir ortam yapmış kanka. Adam geliyor yani ev- evdeyiz niye giyindin? Eşek yani anladın mı yani? Eşek yani kanka. Lan eşek sen gitmişsin çalışmışsın adam sana şov yapmış yani. Kadın sana şov yapmış burada. Gelmiş kanka yok işte eşek eşek konuşuyorsun yani. Şimdi bu adam kanka isterse yani her şeyi yapsın yani. Bu sıfır kanka yani. Düşünsene kanka özel bir yemek yapmışsın. Eşine yemek hazırlamışsın.
Hı.
Gelmiş takım elbise ne ha ha gülüyor da var da var. Salak mısın kanka sen? Ne gülüyorsun yani? Takım elbise ben kendime giymedim yani. Özel bir ortam oluşturmaya çalışıyorum. Sana özel bir alan yapmışım.
E tabii ki.
Ben de götümü yere koyup oturabilirdim yani.
Kanka ince ayrıntıları görebiliyorsa seviyordur.
Davarla evlenmeyeceğim.
İnce ayrıntıları aynı şekilde karşısındakine gösterebiliyorsa seviyordur. Ama onun haricinde basitte kalıyorsa bu şekilde. Ya ne gerek vardı ya? Üf, niye uğraştık?
Evet.
Hani ama
Eline sağlık canım deyip kanka gidip oturuyor T V açıyor.
ha aynen mesela mesela yani hani bir tane video izlemiştim.
Oh, boğmalık adam yemin ediyorum ya.
Ee, kadının teki mesela adamı her gün kapıda karşılıyor. Herhangi farklı bir şey.
Ha, aynen.
Farklı bir şey yapıyor.
Mükemmel bir video abi ya.
Bak gerçekten yani hayatı güzelleştiren bir otuz kırk saniye olabilir bu arada. Ha, bunun gibi bir şey ya. Bak seven o günü senin için farklı kılar abi. Aynı şeyi yapsa bile. Her gün kapıda bekliyor.
Tabii canım.
Belki farklı şeyler yapıyor isterseniz. Hani elinde başka bir şeyle bekliyor şu bu. Ama her gün kapıda bekliyor.
Kanka bu çok önemli. Yani bir de şey var kanka. Eve anahtarla girmiyorsun ya. Bak bu benim mesela çizgim kanka. Yani eve anahtarla girmiyorsun. O senin geleceğin saati biliyor kanka. Geldiğinde mesela kapıda, anladın mı? Ya da aynı şeyi ben yapmam ya. Abi bunlar çok ince. İnsanı var ya o an uçuran şeyler. Tekrar
Evet.
Kanka mesela ben geleceği zaman kapıda bekliyorum böyle, diyorum ki nerede gelecek?
aşık oluyorsun kanka.
Hani, aha diyorum gördüm köşeden diyorum. Gidiyorsun kapıyı açıyorsun hemen, hemen bekliyorsun kapının ağzında. Yani bu güzel bir şey yani.
Hı.
Kanka öyle heyecanlanmak çok ayrı bir şey yani.
Yani bu seven insan böyle yapıyor yani.
Bir de kanka ben şunu da düşünüyorum. Bir erkek seviyorsa daha çok özenmeye başlar.
Tabii ki.
Kendisine.
Tabii kanka ya.
Daha çok dikkat eder.
Oğlum hanımla on numara gözükmen lazım. Her konuda, her konuda.
Aynen.
Yakışabilmen lazım yani yanına.
Ha yakışabilmen lazım. Bak.
Diksiyon düzelttirir birader. Aşk diksiyon bile düzelttirir yani.
Doğru söylüyorsun. <laughs>
Oğlum o kadar da düzelme şimdi.
Şaka yapıyorum oğlum ya
Yok.
Bak şimdi güzel kardeşim.
baktık diye.
Ben ben laf dur ben or- inanırım.
Kanka bak şurada ya şimdi bak.
Ben ortaya laf attım. Bu gördüğün şerefsiz söyledi bu lafı. Niye bana trip atıyorsun?
Niye söylüyorsun öyle bir şey?
Ben trip atmıyorum ya.
Ben bir şey demiyorum.
Sen söyledin.
Ben baktım gülesim geldi.
Ya ben örnek atacaktım şuraya birader ya.
Görüyorsun değil mi götü?
Sen blurlusun.
<laughs> Ya sus ya.
Bak nasıl üste çıkmaya çalışıyor. İşte seni böyle kandırıp da evlenmeye çalışıyor seninle.
Ben mi söyledim? Hayır <laughs> ben mi söyledim?
<laughs>
Görüyorsun değil mi bak? Erkek, erkek manipülasyonu kanka.
Aynen kanka.
Bak gördün mü? Laf attı kaçtı can dedi. Ha tamam.
Şu an canlı canlı ikinci oyuncunu izliyorsunuz.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz.
İtlik, köpeklik hepsi burada şu anda.
Görüyorsunuz. Söylemedim de hadi. Bir de yalan söyle.
Aynen kanka.
Tüh senin gibi
Tabii bak.
Ama bir şey
erkeğe.
Görüyor musun bak?
söyleyeyim mi?
Görüyor musun?
Gönlüm hala canda biliyorsun.
Ya.
İşte bu da T C kızı kanka. <laughs> Aa, tebrik ederim.
Seviyor kanka.
Kanka çok iyi oynadınız. Gerçekten. Gerçekten görsem derim ki tamam yani. Bu net net standart bir ilişki yani kanka.
Niye oynadık kanka?
<laughs> Oğlum belli etme çift olduğunu ya. Etiket etme bizi ya.
Ha sen onu diyorsun.
Allah Allah. O zaman ne yapalım? Bugünlük bizden bu kadar diyelim.
Hadi yeter ya.
Umuyoruz hep sevdiğiniz ilişkilerde olursunuz. Sev...
Bunu dikkate alın. Kimin sevip kimin sevmediğini çok iyi anlayacaksın.
Hı. Öyle kanka.
Yani güzellik yani göreceli bir şey.
Sevmiyorsa boşa kanka.
İşte fiziki olarak gö- göreceli bir şeydir.
Tabii.
Tabii kanka ya.
Hevestir yani gelip geçer. O önemli olan içindeki insanı görebilmektir. İçindeki insanı tanıyabilmektir.
Öyle kanka.
Bravo.
Allah kanka o kadar şok oldum ki Alihan'dan bunları duyuyorum.
Alkışla çocuğu var götürek.
<laughs>
Bir dedi kapatmadan bir şov yapayım dedi.
Yaptık şovumuzu kardeşim.
Helal olsun kardeşim.
İşte seven adam böyle olur kanka.
Güzel. Aynen öyle. Şovunu da yapar.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere.